Merhaba Donanım Arşivi.com takipçileri, bugün sizlerle birlikte bir AliExpress videosu daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar şöyle küçük bir paket oluyor. Bu paket gerçekten de önemli, güzel bir paket arkadaşlar. Çin'den bunu satın aldık. Kargo takipçisi olarak elimize ulaştı. Tam tamına 70 gün sürdü. Diyorsunuz ya işte kargonuz çok hızlı geliyor, kargonuz hemen geliyor. Arkadaşlar bu ürün de 70 günde geldi. Yani bizim kargolarımızın hızlı gelmesinin sebebi çok sayıda sipariş verdiğimiz için siz zannediyorsunuz ki her kargom çok hızlı geliyor. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda tam 2,5 aya yakın bir süre sonra ürünümüz elimize ulaştı. Ürün çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Tam 4,5 dolarlık bir fiyatı var. Elimizdeki ürün PC notebook için PC Express yuvasına arkadaşlar o yuvayı sizlere USB 3 birimi olarak dönüştürüyor. Karşımızdaki böyle güzel bir ürün. Bizim şimdi şu anda kullanmış olduğum eski bir laptopumun arkadaşlar USB 2 desteği var ve ben bu PC Express yuvası ara birimiyle cihazı USB 3.0 özellik katmak istiyorum ve onun için de bu ürünü aldım. Ne yazıyormuş, ne yazmıyormuş merak edenler için gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir paket. Ürün dediğim gibi tam 2,5 aya geldi ve 4,5 dolarda bir fiyat verdik. Aynen. Açıklama kısmına ben linki bırakıyorum. Satıcının ürünleri gayet ucuz ve bu ürünlerden alabileceğiniz en iyi satıcı arkadaşlar diyebilirim rahatlıkla. Geç gelebilir. Bunun satıcıyla büyük bir alakası yok. Ürünün kargo süresinin takipsiz olmasıyla alakası var ki ürün arkadaşlar dediğimiz gibi ucuz bir ürün. 13 liraya falan geldi. 12 liraya falan geldi. Gayet uygun fiyatlı bir ürün. Paketimi açıyorum. Bayağı bodozlama açmışım. Gördüğünüz gibi bir tane sünger kağıt. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir paketi var. Statik bir poşete koymuşlar. Bu çok güzel bir şey. Böyle bir şey gelmesini beklemiyordum. Statik bir poşette olması önemli bir şey. Hatta çok önemli bir şey. Arızaya sebep vermesin diye. Şöyle içine bir tane driver varmış. Driver geleceğini pek tahmin etmiyordum ki cihaz tak çalıştırdır diye düşünüyordum ama galiba değil. Bakacağız ona. Windows 10 ortamına da bakacağız. Statik poşetimizi iyice dokunduktan sonra bir tane şöyle driver'ı görebiliyorsunuz. Hoş olmuş. Koymaları da iyi olmuş. Çünkü driver'ı nerede diye aramamıza gerek yok. Karşınıza çıkan bir PC Express arkadaşlar. Hatta ağzımız alışmış Express yuvasını USB 3 birimine dönüştüren iki portluk bir kart. Gayet hoş, gayet iyi. Ne tuhaftır ki şurada Made in China yazıyor. Çok şaşırdık. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim burada yaldır yaldır parlayan, ben USB 3.0 ara birimiyim diyen, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi portlarımızı görebiliyorsunuz. Bu bir AliExpress arkadaşlar kutu açılımı videosu olduğu için, deneyim videosu olduğu için size notebook'a takıp böyle detaylı olarak gösteremeyeceğim. Ama Yapmış olduğum ölçümleri açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar ki cihaz gerçekten de bir USB 3.0 ara birimi özelliği katıyor mu? Yani USB 2.0'a bir ekstra bir özellik katıyor mu? Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunlar hakkında sizlere hemen açıklama kısmına detayları yazıyorum ki almak isteyen kullanıcılar için güzel de bir fikir olabilir, bir açıklama olabilir diye. Hemen şuradan bir tane USB takarak, çünkü ben portlar çok ince arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bu kartın özelliğini ben hemen sizlere iletiyorum. Bu kartlar arkadaşlar normalde bu şekilde olmaz. Burada takarsınız ve şurada kalıncana bir böyle port olur. Bilgisayardan notebook'un üzerinde arkadaşlar bu sırıtır böyle, yaldırar, şöyle bir kalınlığı olur. Ama bunu ben yeni gördüm ve sırf o kalınlık yüzünden ben satın almıyordum böyle bir şey. Ve bunu görünce direkt aldım. Hiç beklemedim bile. Direkt sepete attım aldım. Gördüğünüz gibi incecik. İncecik. Çok güzel bir şey. Çoğu Express portu şöyle bir kalınlığa sahip. Burada portlar bulunuyor ki içerisindeki anakart sayesinde tabii gelişen teknolojiyle bunu incecik bir profile sokmak gayet benim için sevindirici oldu. Şuradan arkadaşlar takacağız. Hop. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde takıldı arkadaşlar. Gayet iyi, beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi diğerini takıyorum. Diğeri birazcık dediğimiz gibi eğriydi ama şuralarda gayet güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Bir dönüştürücü arıyorsanız USB 3 için çok ideal, güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Hemen şuraya ben birkaç tane sizlere tavsiye ettiğim 4 tane videoyu ekliyorum arkadaşlar. Buralara gidip direkt izleyebilirsiniz. Genelde buraya pek tıklama baloncuğu falan koyamıyorum çünkü pek vaktimi <laughs> alıyor benim. Hemen açıklama kısmına hem de mobilden bizleri takip eden kişiler için linkleri bırakıyorum. Oraya giderek direkt linklere tıklayarak da izleyebilirsiniz. Onun yanında ise ben AliExpress'ten pek anlamıyorum diyen kişiler için ve serileriniz güzelmiş hepsini izlemek istiyorum diyen kişiler için de üstten çıkan bağlantıya tıklayarak da bütün rehber videolarımızdan deneyim videolarımıza kadar Türkiye'nin en iyi AliExpress listesine ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.